Adam bir zamanların en iyi ajanıdır. Ancak güvenlik görevlisi atış testinde tüm mermiler hedefin oldukça dışına gider. Fiziksel değerlendirmede birkaç hareketten sonra tükenir. Son test olan sürüş becerilerinde ise park ederken arabayı çarpar. Ama garip bir şekilde bu berbat performansı tam geçer notu tutturur. Jason işe başladıktan kısa süre sonra her zamanki gibi parayı bankaya götürürken yolda bir araba önlerine geçip durur. Durduklarında takım liderlerinin rehin alındığını görürler. Soyguncular paraları arkalarındaki kamyonete atmalarını emreder. Bir meslektaşı korkudan titreyerek Jason'a kaçmaları için yalvarır ama Jason sakin bir şekilde önce canlar gelir der. Arabadan iner ve kamyonetin arkasını açar, ardından para çantalarını tek tek dışarı atmaya başlar. Soyguncular onun korkudan donduğunu sanır. Ancak Jason bilerek bir çantayı yere düşürür. Bir soyguncu sinirle inip çantayı almak ister. Tam o anda Jason harekete geçer. Arabadan çıkar ve attığı her kurşun bir soyguncuyu yere serer. Çete lideri saldırı emri verir ama Jason onların silahlarını doldurmasını bekleyip ardından ateş açar. Çaresiz kalan lider kaçmak zorunda kalır. Jason böylece onlarca silahlı soyguncuyu tek başına alt eder. Meğer Jason bu işe intikam için girmiştir. İki ay önce soyguncular mikser kamyonuyla aracı durdurup ardından kepçeyle arka tekerlekleri havaya kaldırarak aracı tamamen hareketsiz bırakır. Ağır kesiciyle kabine bir delik açarlar ve içeriye ses bombası atarlar. İçerideki iki güvenlik görevlisi dışarı çıkmak zorunda kalır. Jason'ın kamyonda bulunan oğlu da soyguncular tarafından sürüklenerek dışarı çıkarılır. Çete aslında sadece parayı hedeflemiştir, kimseye zarar vermek istemez. Çıkan kargaşada bir soyguncunun maskesi düşer. Jason'ın oğlu onun yüzünü açıkça görür. Kimliğinin ortaya çıktığını fark eden soyguncu çocuğu acımasızca indirir. Jason olayı duyduğunda yıkılır. Kendi elleriyle intikam almaya yemin eder. Bu soyguncular deneyimli ve acımasızdır. Bir işten sonra durmayacaklarını bilir. Bu yüzden Jason gizlice işe girer, güvenlik görevlisi olur ve sabırla bekler. Oğlunun katilleriyle yüz yüze gelir.